Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimiz başlığını Arapça okuyorum, sonra Türkçe'ye çevireceğim. Bab kazâil havaic mucerrab <clears throat> mutlaken. Yani anlamı bu kapı diyor hacetler için e, mücerrep denenmiş diyor. Mutlak, mutlaken mutlak şekilde denenmiştir diyor. Kesinlikle. Yani bir türlü işim gücüm rast yol, yani yolunda gitmiyor. Ben ne yaptıysam atıyorum örnek gitmiyor. Okul okuyorum, on altı on yedi okul okuyorum, ticarete atılıyorum. Efendime söyleyeyim evlenmek istiyorum, sevgili ediniyorum, işim gücüm yolunda gitmiyor, yarıda kalıyor. Bir şey yapmaya çalışıyorsun, hep elinde kalıyor ya böyle. Ya da birinden bir şey istemeye çalışırsın, hep böyle bir türlü bir illa illa hani bir aksaklık çıkıyor ya. İşte bir de sözünün dinlenmesi için aynı zamanda maddi manevi destek geliyor burada. Ruhaniyetlerin desteği yoluyla. Şimdi buradaki açıklamayı anlatacağım size. Ben Arapçasını okup tercüme edeceğim ki burada e, gördüğünüz bu yazı ne anlama geliyor? Yani biz bunu ne yapacağız gibisinden nasıl kullanılacağını da söylüyorum. Evvela Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Diyor ki فَاِذَا عَزَّمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ يُحِبَّ الْمُتَوَكِّلِينَ. Diyor ki eğer azmedersen Allah'a tevekkül et diyor. Allah tevekkül edenleri sever diyor. Enne yansurukum Allahu fela galibe lekum. Eğer diyor Allah size nusrat yani koruma, güç, katından bir güç dilerse diyor sizi yenecek olan ya da sizi galip edecek kimse yoktur diyor. Ve tevekkelu alallah ve kefâ billahi vekile. Allah'a tevekkül edin diyor. O ne güzel vekildir. O, o en güzel vekildir anlamını diyor, söylüyor. Bir de diyor ki Allahümme inni, inneke veliyyu kulli mahluk. Allah'ım diyor sen bütün yaratılanların velisisin diyor. Ve nevasihum bidek. Yani diyor ki onların tüm istekleri, arzuları senin elinde. Fe'tuf aleyye kalb ibadike. Allah'ım kulların kalplerini, gönüllerini bana musahhar eyle. Ve sahhırhum, musahhar eyle, tayin eyle, li bana anlamında. Kema sahhartel bahar li Musa. Nasıl ki Musa aleyhisselama sen denizi musahhar ettiysen. Vel hadid li Davud.
Davud aleyhisselama demiri nasıl musahhar ettiysen. Vel cinnu vel riyah vel tayr vel vuhuş li Süleyman. Diyor ki sen cinleri, e, havayı, kuşları ve vahşi hayvanları Süleyman aleyhisselama nasıl musahhar ettiysen. Vel burak li Muhammed aleyhisselam ecmaîn. Diyor ki peygamberimize de burak, Burak'ı nasıl musahhar ettiysen. Allahümme aqdi haceti. Allah'ım hacetlerimi gider. Ve enilli talebi. Eğer senden bir talebim varsa onu gider. Ve belligni emniyeti. Sen bunları aynı zamanda benim anlayacağım şekilde ve senin anlayacağın şekilde lütfet ve emniyetini de sağla Allah'ım. Amenni min şerri halkike. Ve bana kullarının şerrinden korumayı nasip et. Ve kulli avnen aleyhim. Bana katından onları yenebilecek, onların hakkından gelebilecek üstün bir güç diliyorum. Aleyhim yani hakkından gelebilecek. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Senin rahmetin ve merhametin yardımıyla ey Allah'ım diyor. Ha, şimdi parantez içine gelelim. Ne diyor bu parantezde? Diyor ki وَمَنْ يَعْرِفْ يَقْرَ. Eğer okumasını biliyorsan فَلْيَحْفَظْهُ, ezberle diyor, oku diyor. Yok okumasını bilmiyorsan diyor وَمَنْ لَمْ يَقْرَ فَلْيَكْتِبُهُ وَيُعَلِّقُ عَلَيْهِ. Eğer diyor okumasını ezberleyemiyorsan, sürekli daim okuyamıyorsan temiz bir şekilde, güzel bir şekilde yaz, güzel bir şekilde katla, abdestli şekilde ve belden yukarı taşı temiz şekilde inanarak taşı, kesinlikle kesinlikle faydasını göreceksin. Yani arkadaşlar ben bunu çok defa denedim. Kolay kolay da yapmıyorum bunu çünkü gerçekten çok sırlı. Herkes hak etmiyor, yanlış anlamayın. Ancak nasibi olanlar hak ediyor böyle şeyleri. Yani gerçekten eğer bununla amel ederseniz bütün çıkmazda olduğunuz tüm, sık tüm sıkıntılarınız, dertleriniz buradaki sözcüklerin yüzüsü hürmetine bir bir çözüleceğini göreceksiniz. Dersimiz budur arkadaşlar. Allah'a emanet olun.